Evet arkadaşlar, Aslan Kral ve Prens Ezel'le yeni bir videoda karşınızdayız.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım.
Evet.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. Ben bugün elle dondurma yedim.
Evet, Ezel çok heyecanlıymış. Aslan da 50 dondurma yemiş. Onu sizle paylaştılar. Bugün ne yapacağız çocuklar?
Kardiyaklardan ve havuzda yüzeceğiz.
Evet, bugün kaldığımız oteldeki bütün kaydırakları deneyeceğiz arkadaşlar şimdi Aslan ve Ezel'le. Hadi başlıyoruz.
Ben dondurma yememek istedim ama yedim.
Tamam, en ufaktan başlayalım. Önce bundan kayalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar elle yemek güzel mi?
Evet, en ufaktan başlayalım. Hadi bakalım sırayla.
Bunda mı?
Evet. En ufak kaydıraktan başlıyoruz. Ezel geliyor.
Görüşürüz.
O, bir şey olmaz, kay. Ezel geliyor.
1,
2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Haydi bakalım. Ezel kaydı. Sıra Aslan'da. Aslan da geliyor. Hop. Evet. Şimdi karşıya geçelim mi? Karşıdaki kaydıraklara bakalım mı bir? Ama onlar ufak ya. Büyüklerine de geçebiliriz. Olur mu?
Baba şuradan da kayalım.
Ondan su gelmiyor ama galiba. Ondan... Şu büyüklere geçelim mi? Gelin bir büyüklere geçelim bakalım.
Baba şuradan arkadaşlar şuradan. Suyun ve yeşilden de.
Evet.
Arkadaşlar beni isteyin.
Evet, turuncu ve yeşil. Ezel köprünün altından geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aslan
Evet. Evet, Ezel köprü. Ezel bu tarafa çık. Merdivenden çık. Ezel. Merdivenden çık.
Aslan buradan çıkabilir. Arkadaşlar kedi gibiyiz.
Aslan sen de merdivenden çık.
Arkadaşlar kedi gibiyiz.
Hadi bakalım. Aslanı bekle. Aslanı bekle. Hadi bakalım sen turuncudan kay.
Koca yeşil.
Tamam. Gel. Evet. Ezel turuncudan geliyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Hoppa. Evet, Aslan da yeşilden kayıyor arkadaşlar. Aslan da yeşilden kayacak. Aslana bakıyoruz. Aslan geliyor. Ezel sen de çık merdivenden. Çık çık.
Arkadaşlar ben bu arada
Aslan geliyor. Hop geldi. Sen Aslan sen de turuncudan kay şimdi.
arkadaşlar çok
Şimdi Ezel sen yeşilden.
Yeşil, yeşil.
Evet, şimdi de yeşilden Ezel geliyor. Hop geldi.
Koydum.
Hop, Aslan da turuncudan geldi. Şimdi de buraya geçelim. Hadi arkadaşlar, şimdi de buraya geçelim. Bunu anlatalım bir arkadaşlarınıza. Burada ne vardı?
Baba.
Evet, burada en yukarıda bir tane kova var. Bu kovanın içine su doluyor ve aşağıya boşalıyor. Suyun altında bekleyeceğiz biz de.
En sonu.
Tamam. Şimdi buna geçelim, sonra öbür tarafa gideceğiz. Evet arkadaşlar. Gelin kovanın altına girelim hemen. Hemen hemen gelin buraya. Aslan. Bak kova boşalacak şimdi. Bekliyoruz, kovanın altında bekliyoruz.
Arkadaşlar size gizli bir şey söyledim.
Bekle, şuraya gel.
Şimdi babayı kandıracağım arkadaşlar.
Bir dakika. Kovaya bakıyoruz şimdi. Evet.
Arkadaşlar babayı kandırıyorum. Baba. Bağırsam yardım et baba.
Aslan, Aslan bir dakika çık. Kova geliyor. Kova, kova, kova geldi, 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 geldi. Su geldi. Evet, şimdi de buraya girelim.
Karşıya.
Evet, şimdi de buradan kayalım bir bakalım. Burada da bir sürü sular akıyor. Siz geçin şuradan. Oradan geçin, ben sizi buradan çekiyorum. Aslan, hadi içeri. Hadi ben sizi buradan aşağıdan çekiyorum. Bekle, bekle. Evet Aslan, gelebilirsin. Hop, Aslan geldi. Sıra Ezel'de. Gelebilirsin. Hop, Ezel de geldi. Hadi şimdi. Hadi şimdi büyük kaydıraklara geçelim mi? Haydi. Evet arkadaşlar, şimdi de büyük kaydırakların olduğu havuza geldik. Burada da bir sürü kaydıraklar var. Evet, bakın burada çok değişik bir şey var. Burada bir tane fincan var.
Arkadaşlar bu arada eğlenler
Evet, en eğlencelileri bunlar. Şu fincanın içine bir girip oturur musunuz?
Arkadaşlar, su, korsan ve korsan gemisinde şey var.
Gemisi.
Korsanlar var.
Evet, korsan gemisinde korsanlar var.
Arkadaşlar şu papağan
Evet, bu fincanın içine oturun bakalım bir.
Arkadaşlar şu papağan tutuyor ya.
Evet, papağandan buradaki ne bu? Elma mı, armut mu, ne bu? Papağandan oraya su doluyor ve buradaki fincana boşalıyor. Aslan ve Ezel oraya oturdu. Şimdi üstlerine su gelecek. Buradan papağanın ağzından oraya su doluyor ve Aslan ve Ezel fincanın içinde, üzerlerine su gelecek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Birazdan su geliyor üstünüze.
Geldi bile.
Çok az kaldı, doluyor. Çok az kaldı. Geliyor, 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 geldi.
Bana yeter.
<laughs> Yeter, hadi öbürlerine geçelim şimdi, büyüklere.
Bak
Aslan, Aslan hadi şu en büyük, en eğlenceli olanlarına geçelim mi? Hadi çıkın merdivenlerden, ben buradan çekiyorum sizi. Gelebilirsiniz şimdi. Aslan hadi. Hop, Ezel geldi bile. Aslan da geliyor. Evet, ters kayıyor Aslan arkadaşlar. Hop, Aslan ters kaydı be. <laughs>
Ayağım.
Şimdi hangisinden kayalım? Ezel bu ne böyle ya? Çok ufacık bir şeymiş bu.
Bak bir de ne var?
Evet, sular akıyor. Ufacık bir şeymiş bu ya. Ezel şu gemiyi anlatır mısın bize? Bu gemi ne gemisi?
Tamam mı? Şöyle bayrağı var. Bu korsanların gemisinde bir de bombası var.
Bu korsanların gemisi ve bombası var. Burada da ufak bir tane kaydırak var. Bu ama ufak çocuklar için galiba.
Hayır, büyük.
Ha.
Ufaklar.
Aslan şimdi de oraya gidelim. Hadi bakalım bir kere de oradan kayın, oradan da çekeyim, sonra arkadaşlarımıza el sallayalım.
Hadi senle.
Hadi. Yok, şimdi önce bir yalnız kayın.
Sonra senle.
Evet. Bırak onu, gel hadi. Hadi. Haydi, haydi, haydi. Önce bir ikiniz aynı anda kayın, çekeceğim.
Arkadaşlar bir ben gidebiliyorum.
Çabuk. Haydi.
Arkadaşlar bana bakın.
Evet. Evet Aslan Kral. Aslan bekle. Gel hadi. Evet Aslan geliyor. Ezel'i bekliyor Aslan.
Evet, Ezel de geldi arkadaşlar. Şimdi kayacaklar. Hop! Aslan düşemedi ya. At kendini suya. At kendini suya. Ezel düştü. Atla atla. Haydi. Ezel. Bir dakika yan yana bir gelin şuraya.
Arkadaşlar bak karpuz.
Evet Aslan bir dakika gelir misin? Aslan bir dakika dur şurada Ezel'in yanında. Evet hadi arkadaşlarınıza el sallayın. Başka bir videoda görüşürüz.
Arkadaşlar bundan iyisi.